Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Ayın 14 Ekim'ine geldik arkadaşlar ve yine sıcak bir gelişmeyle karşınızda olmaya devam. Yine güzel haberler, yine güzel bilgiler arkadaşlar. Hyundai cephesinden i20 modelinde indirim var. Biliyorsunuz yeni makyajlı kasasıyla karşımıza çıkmıştı. Eylül ayında fiyatlarda biliyorsunuz bir indirim yoktu. Hatta bazı modellerinde Eylül için zam vardı arkadaşlar ve bu ay ortasında birdenbire i20'nin fiyatı düşmüş. i20'nin tüm modellerinde arkadaşlar 50'şer bin TL'lik indirim var. Bakın listeden de görüyorsunuz. 1.2 84 beygir olan yeni modeli 860'tan 810'a, Jump Otomatik 920'den 870'e, Style Otomatik 970'ten 920'ye arkadaşlar tüm i20 modellerinde 50.000 TL'lik bir indirim var. Hyundai'de biliyorsunuz i20'yi 1,5-2 yıldır bulan, hak getire B10 bulan, araba bulan daha doğrusu arkadaşlar ve vatandaşın istediği olmaya devam ediyor. İnşallah bu böyle devam eder. Eskiden acısını vatandaş şimdi de vatandaş çıkarsın diyelim değil mi arkadaşlar? Eskiden o kadar bu durumlar döndü ki ama artık vatandaşın elinde her şey diyerekten <clears throat> son bilgiyi sizinle paylaşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.